Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle sağlıklı yeşil içecek yapacağız. Tok tutan. Şimdi isimlerini sayacağım. Marul, maydanoz, dereotu, yoğurt, salatalık. Evet arkadaşlar, önce yoğurdu dökeceğiz. Evet arkadaşlar. Sıra. Evet arkadaşlar. Allah. Arkadaşlar zor sığdırdım. Arkadaşlar şimdi sizlere kıvamını göstereceğim. Şimdi içeceğim. Arkadaşlar tadı cacık gibi. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum. Görüşürüz.